Swara'nın o kaba Sanskar'la evli olduğuna bir türlü inanamıyorum. Ragini de evliymiş.
Her şey bir anda kötüye gidince onlar da ayrıldılar. Umarım her şey yakında düzelir. Her gün yanan umut ışığı o gün sönüyor.
İyi de bu nasıl oldu şimdi? Önce onlar üzüldü, şimdi de siz.
Ah, iyi ki geldin Şekar.
Neden yalnız gitmelerine izin verdin? Neden sen gitmedin?
Ben...
Merak etmeyin. Polis yanlarında.
Şekar, bu Nikhil, Swara'nın çocukluk arkadaşı. Bizde kalmaya geldi. Hatta annesi de benim yakın arkadaşım. Babasının bir anda Kanada'ya tayini çıkınca oraya taşınmışlardı. Nikhil yöneticilik eğitimi için geldi.
Ben bir telefon edip geleceğim.
Teyze, yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır, Şekar ayağına dokunacağını sandı. Hindistan'da böyledir. Bunları kafana takma sen.
Doğru. Üzgünüm. Bir daha unutmam.
Kızına da üzüldü tabii.
Teyze, olanları bana anlatabilir misin?
Ay hayır anne, antiseptik sürme, o çok yakıyor. Lütfen onu sürme.
Şona!
Bu...
Evet, çocuk gibi.
Ben kendim yaparım, sen bırak.
Swara, bana ver anne. Swara, yarana bu merhemi sürmeliyiz ki hemen iyileşsin. Yara bu şekilde açık durmamalı. Getir kolunu.
Hayır Ragini, ben kendim sürerim. Siz gidin lütfen.
Ben deneyeyim mi?
Hayır, ben ne dedim Nikhil? Hayır, hayır, hayır Nikhil, sana söyledim.
Hayır.
Ben kendim sürmek istiyorum.
Swara, eğer yarana ilaç sürmezsek nasıl iyileşeceksin? Ve eğer iyileşemezsen Lakşe'yi nasıl bulacaksın? Hı?
Ragini.
Ragini...
Yine yanlış bir şey söyledim. Sadece ikna edecektim.
Bir daha ağzını açmadan önce düşün. Birini kurtarırken diğerini üzme.
Nikhil. Önemli değil.
Hey, hala beni dövme alışkanlığın geçmemiş demek ha? Ya, tabii ya. Ragini ile tanışmamız da iyi olmadı. Önce acı kabak yedirdim, şimdi de bu işte.
Boş ver Nikhil. Ah!
Aa, bir şey olmadı. Tamam, tamam geçti. Swara, ciddiyim. Ragini'nin acısını paylaşmalıyız. Acılar paylaşınca azalır ve azalmazsa zehre dönüşür. Bu yüzden ben de Lakşya'yı bulmanıza yardım edeceğim. Tamam mı?
Şuna da bak. 15 yıl Kanada'da kalınca ne kadar da duyarlı olmuşsun.
Swara, seni o kadar çok seviyorum ki. Ve duyarlı bir eşle yaşamak için duyarlı olmak gerek. Çocukken bir sürü ahmaklık yaptım ama artık yapmayacağım Swara. Kendimi bildiğimden beri ben seni çok seviyorum. Ve ömür boyu seveceğim. Ben sana aşkımı ilan ediyorum, sen kalkmış bana vuruyorsun. Ah tanrım, neler yapıyor bana böyle?
<laughs>
<laughs>
Nikhil, o kadar zaman geçti. Hala şaka alışkanlığından vazgeçmemişsin.
Şaka değil Swara. Ciddiyim. Yani yıllardır birbirimizden uzaktayız. Birbirimizle konuşmadık. Ve ben geleli 3 saat oldu. Ama sanki yanından hiç ayrılmamışım gibi. Senin hayatında çok sorun var. Ama sevginle herkesi bağlıyorsun. Başkalarına acını asla göstermiyorsun. Belki sebebi sorunlar moralini bozmasın diyedir.
Ya tamam tamam yeter ama. Ben gidip Ragini'ye bakacağım.
Aa, ben de seninle geleyim mi? Yoksa babam beni döver.
Yapma Nikhil, hadi.
Tamam. Tanrım yardım et lütfen. Hadi.
Baba, Lakshya ve ben Birbirimizden ayrı olabiliriz ama kalplerimiz hala birbirine bağlı. Bu yüzden ben eminim. Lakşa'nın iyi olduğundan eminim. İçimdeki ses öyle diyor.
Çok doğru söylüyorsun. Bu yüzden aşıklara iki beden tek can derler işte. Ragini, senin güvenine inanıyorum. Her şey düzelecek. Düzelene kadar da gitmiyorum. Hı?
İyi niyetli olduğunu anlıyorum. Nerede kalacaksın?
Burada, bu mahallede...
Burada bir evin mi var?
<laughs> Hayır, Kolkata'da hiç evimiz kalmadı bizim. Kanada'ya giderken babam bütün evlerimizi sattı işte.
Yani otelde mi kalacaksın?
Hayır, hayır. Ben Swara ve Ragini ile çalışıyorum. Onların yanında kalırım işte.
Yani burada, onlarla mı?
Evet amca. Yani Swara ile Ragini'ye yardım edeceğim sonuçta. Onlar da yalnız. Çalışmak da daha kolay olur.
Delirdin mi sen? Burası Hindistan. Kanada falan değil. Burada yabancı erkekler kadınlarla kalamaz. Ayrıca kızlarım zor günlerden geçiyor. Sorunlarının artmasını istemiyorum.
Ama ben yabancı değilim. Swara'nın dostuyum. Nasıl bir sorun yaratabilirim ki?
Önemli değil, burada kalabilir. Sonuçta onu buraya Swara çağırmış.
Baba, Nikhil, Ragini ile benim düğün organize işlerimize yardım edecek. Aa, unutmuşum. Ragini, yarınki düğünün hazırlıkları duruyor da. Bir sürü işimiz var.
Evet.
Bu ne ya? Beni küçük düşürdünüz. Annenle babana burada kalacağımı söyledin sanıyordum ben.
Üzgünüm Nikhil,
Ah tanrım, hakkımda neler düşünmüşlerdir. Adamın biri evlerine gelmiş kızlarına musallat oluyor diye düşünmeye başlamışlardır işte kesin. Git söyle hemen. Ben kardeşin kadar masum biriyim.
Ragini uzun zamandır ilk defa bu şekilde kahkaha atıyor.
Değil mi?
Mişti, burası ev mi otel mi? Nasıl kızlarla aynı evde kalmasına izin verirsin sen?
Şekar, lütfen sakin ol.
Sakin mi?
Şekar o Swara'nın misafiri. Çok iyi bir çocuk.
Bana hiç öyle görünmedi ama.
Neden böyle endişeleniyorsun? Onlar bizim kızlarımız. Başlarının çaresine bakarlar. Sakin ol sen.